Hocanı şimdi can kulağıyla dinle kuzucum. Harika bilgiler geliyor. Beni arayan kim? Kim yüklem mi? Evet. Soru belirten kelime yüklemde mi? Evet. Hangi ögeyi bulduruyor sana? Yüklemi diyeceksin. Peki diğer örneklere bak bakalım. Beni kim aradı? Beni kim sanmış? Bunun ikisinde ne yapıyorsun? Metodun ne diyorsan ögelerini buluyorum. Bu şekliyle öge buluyorum. Yani beni kim aradı? Aradı yüklem. Arayan kim? Kim? An kim, an ne sorusunu sorduğumda özneyi buluyorum. Kim ve ne sorusuyla belirtisiz nesneyi buluyorum. Özne ile belirtisiz nesneyi karıştırmamak için yüklemin hemen ardından özneyi buluyorum. Özneyi bulurken de o kim ve ne'nin başına an getiriyorum. An kim, an ne? Beni kim aradı? Aradı yüklem. Arayan kim? Kim? Cevap ver. Ama cümleyi bozmadan cevap ver. Beni Ayşe aradı. Aradı yüklem. Arayan kim? Ayşe. Burada hangi ögeyi bulduruyor? Özneyi diyeceksin. Peki diğer cümleye bak. Beni kim sanmış? Sanmış yüklem. Sanan kim? O. Gizli özne. Özne bitti. Öznesi gizli. Peki özneyi bulduktan sonra bir kez daha kim sorusunu sorduğunda hangi ögeyi bulursun? Belirtisiz nesneyi bulursun. Yüklemi buldurdum. Özneyi buldurdum. Belirtisiz nesneyi buldum. Harika bilgiler verdim. İyi öğren. Takipte kal. Görüşürüz.